Şekerli olan benim miydi?
Ben orta içiyorum, evet.
Siz ne alırsınız Ayı Bey? Ayı? Adınız ne?
Onun adı Benny.
Benny onun adı Benny. Ben şekerli kahve seviyorum. Nereden aldın gözlükleri?
Güzel mi, beğendin mi?
O kadar yakışmış ki çok, çok bayıldım.
Benny de gözlük istiyor. Ona da gidip gözlük bakalım mı?
Ona göre gözlük <laughs> bulabilir miyiz? Ne yazıyor burada? <laughs> Minnie Mouse.
Biliyorsun ki o Minnie Mouse ve Mickey Mouse hayranı olduğu için onu giymek istiyor.
Güzelmiş. Güzel yakışmış. Nereye gelecek biz de şimdi?
Beni istiyorsan orada şey var. Gidip oraya bakabilirsin. Menü var. Menüden seçebilirsin.
Benny? Benny!
Benny buraya gelsene. Ne işin var orada?
Yine gitmiş, görüyor musun karşı tarafa?
Benny.
Nasıl sahip çıkacağız buna?
Çok yaramaz ya. Çok.
<laughs>
Benny böyle yapamazsın. Karar ver ne içeceğine. Benny menüyü silemezsin. Benny.
Benny!
Burada burada.
Nerelere İnanmıyorum. Neredesin? Bulamıyorum seni.
İn şuradan.
<laughs> Ne işin var burada?
İn şuradan. Benny.
Gerçekten çok yaramazsın.
İn şuradan.
Hadi gel buraya. Gelsene. Nereye gidiyorsun?
Sıkışacağım Benny.
Sıkışacağım. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Neleri beğendin yine?
Bunu mu beğendin? Hadi deneyelim.
Desensiz şeyleri böyle sevmezsin ki sen. Ben sevmem. Sever misin? <laughs> Gel gel.
Tutturdu. Hadi denetelim.
Hadi gel, tamam hadi gel. O şortlar.
Kaç yaş alacağız?
<laughs> O şortlar olmaz ona.
Bunu mu beğendin?
<laughs>
Bu kaç? Kaç yaş o?
9-10.
9-10. Ben, tamam 9-10 olur bence.
İyi deneyelim.
Bak. Hadi Benny. Şu yeşil gömlek nasıl?
Yeşil. <laughs> Yakışmaz gibi beğendi ama.
Bence beğenmedi.
Ha, tamam.
Okey, hadi bu kadar deneyelim istersen. Aa, şu mavi papyonlu gömlek de fena değil mi?
Yok, terlik olmaz. Hiç bakma. Nerede?
Bak bunu isteyebilir.
Heh. <laughs> Çok yakışır ha.
Hı? İster misin beni?
Bir papyonu çıkarmaz ama o.
Evet.
Hı-hı.
Yok yine istemiyor. Hadi gidelim.
Beni? <laughs> Beğendi galiba. <laughs> Tamam tamam. Dur bakalım nasıl olacak. Sen beğendin mi?
Bunu istiyor galiba da. Beni yardımcı ol bana. Çok yaramazsın çok.
Şunu da hiç çıkarmak istemiyor.
Hı.
Benny, yalnız mı kaldın burada? Hiç mi beğenmedin bu kıyafeti? Hoş gözüküyor bence. Ama gerçi turuncu sana pek gitmedi gibi. Değil mi? Dur bakalım ne getirecek şimdi. Olmadı değil mi?
Turuncu yakışmadı bence ona.
Evet, açmadı onun rengini. O da zaten sevmedi galiba.
Evet, mavi deneyelim bence.
Hemen bakalım. Mavi mavi mi giyecek?
Bence maviyi sevdi ya.
Kaç yaş alıyoruz?
10 yaş. Beni biraz kilo vermen lazım.
10 yaş. Şekerli Türk kahvesiyle pek olmaz o iş. Gel bakalım.
Yediği pankekleri gördün mü?
Ama üzdü sanki. Üzüldü sanki. Bunu sevmiyor gibi.
Beni beğendin mi?
Bence oldu bu sefer.
Bence de sevdi bak.
Of, çok yorucuydu onu giydirmek. <laughs> Tamam.
İstiyor musun? İstiyor galiba.
<laughs>
Hadi yürü alalım.
Tamam, kes.